Konuşuyorduk.
Boktan bir konu.
Şansmans diyorduk. Averaj.
Ya şimdi Müko şöyle bir oyun dedi. 6 tane pozisyon var. Tamam mı? İlk yarı 3 pozisyon, ikinci yarı 3 pozisyon.
Tamam.
Şu şekilde.
Göstereceğim size, göstereceğim.
Sen geç karşıma Altan mesela.
Geçtim. Ya biz buraya biz 1 dolar koyalım, demir 1 euro. Kale yapsın karşısı.
He. Oynadığımı say. Mantığı şey yapayım.
Ha, arkada onu oynatalım. Ha.
Yedili bir zar at bakalım. Tamam, beni geçtin. Pozisyon sana ait. Ev sahibi şu anda pozisyona başladı. Gene yedili bir zar atıyorsun. 1 ile 3 arası gol. 4 direkten gol. 5 6 7 out. At şimdi.
Aha, koydum 90'a galiba.
Temiz soktu amına koyayım. 1-0. 1-0 öndesin. İlk yarının ilk pozisyonu. Çek tekrar kimin pozisyonu olacak onu görelim. Hop baba da. Pozisyonumu atıyorum. Yapıştır oğlum. Amına koyayım. Out. İkinci pozisyon çöp oldu.
E tamam. Bana mı geçiyor şimdi? Üçüncü, ha, üçü ikimiz de.
Ha şimdi tekrar pozisyon için zar atıyoruz.
Üçüncü pozisyon, tamam.
Aynen. Çek oğlum kemik. Baba da pozisyon. Şimdi mi atıyorum?
Çok baskı yiyoruz. Çok baskı yiyoruz.
Gol be! 1-1. İlk yarı 1-1. İkinci yarı başlıyor. Amına koyayım. Aha.
Ben bahtımı sikeyim ya. Ne oldu?
Out.
Ortada top kaybı mı oldu amına koyayım? Ne oldu?
Faul faul. Hakem atışı bir daha.
Hava atışı mı olacak?
Aynen. Ananı sikeyim. Sen de pozisyon at kendine.
Ha, alın şu topu N'Golo, N'Golo Kante.
Atma. Werner atma. Werner atma.
Amına kodumun kerneri.
Dışarıda.
Emirhan Prime ile abone olmuş, eyvallah.
Hadi oğlum alırım o topu senden.
Yaramın başı.
Aldım ki. Şimdi açılıyor uzaklardan. Kylian. Direkten içeride Mbappe.
Yine pozisyon veriyoruz. Veremiyoruz, alıyoruz.
Pozisyon. Aha, hakem atışı. Tüh, ananı sikeyim. Hadi oğlum dışarı at onu.
Hı amına.
Amına girdi ya. Evet.
Ne?
2-2 diyorum.
2-2 oldu maç. 2-2'nin işte bir skoru var.
0-0 diyorum.
Ona göre Miko skora göre ödeme yapıyor işte BET'e göre. Kim ne ödediyse.
Ha, ulan aslında bir şey değil mi? Böyle şey atraksiyonluymuş ha bu.
Evet. Ya Miko bunu tek yapıyordu. Çift taraflı yapalım daha eğlenceli olur dedi.
Tabii canım, bu çift taraflı daha iyi olur.
Bir skor oynanması var. Bir direkt 1-2-0 olarak oynanma oranı var. Mesela biz bir yaptık. 4.5 oran yakaladım ben. 2-1 mi dedim ne dedim öyle bir şey dedim de gelmedi.
Oranları ayarladık mı?
Onları şimdi ayarlıyordu işte. Şey dedi ama.
Ha, bir de Eylül anladın mı sen oyunu?
Evet.
Geç de sana bir koyayım.
Geç kız. Hakemim. Şş, ne kadar lan? İkilik atma ortaya. Canın olsun.
At at ikilik at.
Ya ne fark eder? Al hepsi senin olsun.
Ya
Allah Allah.
Ver lan.
o.
Aile içindeki para.
Oğlum bu eğlencesine ya.
Ver lan.
Söyle IBAN'ını.
Ya işin... Dur bakayım.
55-80 alayım arkadaşlar.
47-44. Çok uzun değil oğlum.
Al.
Kaç dakika?
Lan alfa kadın be, yemin ediyorum.
Süresine bak. Aa, hesabınıza para geldi. Gülücük gülücük. Oha.
Alfa kadın be.
Bir şey diyeceğim. Teşvik primi almış. Katay Spor gibiyim. Her an hata yapıp puan verebilirim.
Akşam verirsin kıdem tazminatını. Akşam verirsin. Evet. Maç başladı.
Evet, oynayalım.
Hakem atışıyla ilk faulle başlıyor maç.
Hey hey hey.
Eylül City maça başlıyor.
100.000 yolladı.
Ya yediliydi değil mi? <clears throat> 700'lü.
Evet. 700 at.
Hadi yallah.
Out.
Ya.
Yanlardan out.
İkinci pozisyon hop. Ananı avradını sikeyim.
Altan United bugün çok şanssız. Hakem atışı tekrar.
At bakayım.
Ver o topu bana.
Oo, güzel bir çalım Altan United'dan.
Nasıl ya bu çalımı yemezsen?
Derken Eylül City 5 kişinin arasından beşlikten geçire geçire topu aldı. Şimdi pozisyonu izliyoruz.
<laughs> Atıyorum.
Ya siktir, böyle gol mü olur ya?
Gol! Mükemmel bir gol. Anasının amına gibi soktu.
Evet, yeni oranlar elime geçti bu arada.
1-0. Altan United.
O top bende, o top bende. Anın.
Eylül City koydu, şapalı aldı topu gene. Vurdu direkten içeride gol. Mükemmel bir gol. İlk yarı 2-0. Eylül City önde kapatıyor.
Ben bu işte iyiyim galiba. Sana girsin.
Onu Eylül'ün yapması lazım. Dur.
Al.
İkinci yarı başladı.
Ya.
Ay dur sana atacaktım.
<laughs> Eylül City topu aldı.
Ah be.
Out.
Ebesinin amı avuta git.
Kötü bir vuruş. Aya gitti.
Hadi bakayım.
Altan United bugün formsuz. Top yine Eylül City'de.
Sinirlendi.
Out dışarıda.
Ya da aşağı.
İkinci yarının son pozisyonu.
Son atak mı? Lan bari şeref golü atalım.
Bakalım şeref golü gelecek mi?
Hı. Ananı sikeyim.
<laughs> Hakem atışı.
Ver lan o topu. Hı, ananın. Ya.
Eylül tokat diyor gene. İçeride 3-0 yapıyor. Evet arkadaşlar.
Hadi yürü evine yürü.
3 tane gol. Rövanşı var lan, gel buraya.
Eylül sokuyor.
Gel buraya gel. Gel gel bak bak.
Yine mi?
Ha, rövanş mı? Hadi lan.
Doymadın mı?
Hadi hadi. Hadi doymadım lan. Hadi hadi seri seri pat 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 hadi.
Parayı da bu aldı ya.
Miko sende.
Pıt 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 ananın amına koyarız.
Ne?
Pıt.
Ya nasıl ya?
Pıt pıt pıt.
Evet.
<laughs>
Eylül atıyor. Eylül 1-0 önde. İkinci pozisyona bakalım. Ev sahibi mi deplasman mı?
Ben
Deplasman galiba.
Ah be.
ne gülüyorsun lan?
Ananı sikeyim. Değil galiba.
At hadi at.
<laughs> Ben de bu top, ben de bu top.
Sen duş aldın mı oğlum?
Bakıyoruz.
<laughs> Bir dakika.
Söyleyeyim mi?
Evet, Eylül gene atağa
Bir dakika.
Ben acayip beğendim bunu.
kalkıyor.
Ah be, gel dışarı at.
Altan abdest almaya gitti galiba.
Dur.
Onlarla alma onlarla.
Onlarla abdest alınmaz Altan.
Kuru yer kalmasın.
Altan onunla abdest alınmaz Altan.
Ya dur, daha önce denedik oldu.
Oğlum ne diyor? Islak yer kalmayacak diyor.
Islak yer mi kalmayacak diyor.
Kuru yer kalmayacak diyor yani. Anladın mı?
<laughs>
<laughs> Sen kitapları karıştırdın galiba.
Bunlar işte Şahap'la takıla takıla olur tabii böyle. Islak yer kalmayacak.
Dikkat et, gözüne kaçırma bak.
Oh, geldim.
İçeriden görürsün ondan sonra.
Kaç kaç, 1-1 mi?
Hadi oğlum yapıştır şapala.
1-1 miydi lan?
Evet.
1-0.
1-0.
Ha 1-0 pardon. Hop. Yolla bakayım, bak 1 atıyorsun şimdi.
Yat aşağı.
Ya da aşağı
Hadi
Evet.
hop koyuyorum şimdi.
bakayım.
Hadi bakayım 2 hop.
Altan.
90'a mı?
Ana girdi böyle bir.
Altan direkten içeri.
İçeride direkten gol.
Yolla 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 yolla.
Okey.
Seri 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 seri.
1-1.
Maça yatma, maça yatma.
Bakıyoruz.
Sakin ol.
Eylül kalkıyor atağa.
Tamam yorulduk, az biraz topla oyna.
Eylül atağa.
Ananı sikeyim.
Hop.
Eylül attı golünü.
Soktu 2-1.
Taktı 90'a. İlk yarı 2-1 Eylül'le bitti. İkinci yarı başladı. Hızlı başladı. Altan Eylül.
Aha.
Çabuk çabuk, çok gaza geldim.
Bakalım.
Siktir git, kumda oyna.
Oy çalıma bak.
Altan kalkıyor atağa. 2-1 maç.
Hadi bakayım böyle koyarlar 2-2.
Oy köşeye plase.
2-2 oldu. İki pozisyonumuz kaldı.
<laughs>
Eylül kalktı atağa.
Kaçır kaçır.
Eylül.
Hadi bakayım.
Eylül
Oo.
Havut.
kaçırdı. Son atak.
Hadi oğlum Altan.
Bakalım. Altan kalktı.
Hadi oğlum.
Altan
Gerildim,
Hadi 90'a.
kalktı.
vuruyorum.
Atma.
Çekti şutunu.
Zıba.
Gol geliyor ve 3-2 bitiyor.
Gol.
Kim kazandı, ben mi?
3-2 Altan kazandı.
Altan kazanmadı.
He aynen aynen. Koyduk.
Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Bu çok iyi. Bu bayağı iyiymiş bu arada. Git üstünü giyin.
Nasıl, güzel mi oyun?
Hayatım zarları alsana bir.
Yenur mu? <laughs>
La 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 lay lay la la lay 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 la la lay lay la la lay lay la la lay lay la la lay la la lay.
Şahap hep derlerdi. Bu zarlar ibnenin bel kemiğinden herhalde diye. Hangi ibnenin bel kemiğinden yapıldığını
Koyduk mu?
Koyduk mu?
bulduk amına koyayım.
Bak ben de masaya koyuyorum.
Buna konuş buna.
Oy.
Onunla akşam konuşuyorum.
Neyse. Şimdi şöyle benim az önce mailden yeni oranlarım elime ulaştı.
Hadi.
Şu anda size farklı maçlarda oynatabilirim. Şu anda yani bu gece sürpriz olarak Altancım, <laughs> Saru abi geldikten sonra bunu bir daha bir konuşalım ama bu gece için sürpriz bir oyun atabiliriz bence bunu ortaya.
Hemen çıkarıyorum. Bence olur, ben çok hırslandım. Bir gel yeni oranları söylesene.
Eğlenceli mi peki sence?
Bence eğlenceli.
Bunda benim şöyle bir tavsiyem var.
Ben çok eğlendim.
İlk bu pozisyon zarı atıyoruz ya.
Evet.
Onunla kapışma zarı karışıyor gibi oluyor bazen.
Aynen, onlar birbirinden ayrı olmalı.
Bir de Müko'cum sen böyle gazlarsan daha eğlenceli oluyor gibi.
Ve şu anda elime gelen oranlar şey
Değil mi?
Bayağı farklı yapabileceğimiz şekilde.
Evet. Şunu yapsak mesela Altan. İlk zar atıyoruz ya, kim atacak, kim başlayacak pozisyon. Onu onlu atsak da pozisyon zarını yedili atsak. Daha mı
Şöyle
Ya
çok karışır?
Şahap'cığım şöyle yapalım. İki tane altılı zar attıralım.
Ha.
Yani ilk hani atak belirlerken iki tane altılı attıralım. Toplamına bakalım.
Mantıklı.
12'li mi diyorsun yani toplamda?
Ya 12'li de olur. İki tane ayrı altılı da atabilir.
Olabilir.
Bence 12'li atsın.
Deneyelim.
Tamam, deneyelim.
4 geldi.
Bahtımı sikeyim ben ya.
Altan siktir git.
Oğlum zarsız bir oyun yok mu ya?
Altan sen yani şimdi normalde televizyonlarımız cızırtılı olmasa bu televizyonlar çok güzel iş yapar Altan. Seninle birlikte bunun üzerine bir düşüp çalışmamız gerekiyor.
Ona bir çalışalım.
Yoğun bir şekilde.
Evet, başla bakayım maça.
Tamam, şimdi takımları söylüyorum. Şahap sen geç karşıma. Biz seninle karşılıklı oynayalım. Arkadaşları da oynatalım.
Olur. Tamam. Ne yapıyorsun şimdi?
Şimdi takımları söylüyorum.
Evet.
Çok cenabetim ya.
Aston Villa, Manchester City.
Tamam. Oo.
Manchester City handikap.
Evet, oranlarımızı söylüyorum.
Tamam.
Ev sahibine 1.99. Deplasmana 2.04. Beraberliğe de 2.41 veriyorum.
Okey.
Yakın çiçek oranlar verdim.
Tamam. Direkt skor oynamayı kapatalım bence.
Ama skor oranlarım şey mi? Direkt maç sonucunu mu kapatalım diyorsun?
O çok karıştırıyor aynen. Çok skor var çünkü kanki.
Ama şöyle,
Şöyle yaparsın.
Güzel oran baba.
eğer böyle oynarsak maç sonucu hani 3 ihtimal olacağı için bu bel bükebilir.
Aa, şunları yaparız. Alt üst koyarız. Bir de gol sayısı falan koyarız.
Ama işte
KG var oynarız. KG yok oynarız.
onun için elimde çok fazla maç olması lazım. Yani çok seri bitecek öyle.
Ha, evet.
Ben bir şey söyleyeceğim. Şimdi siz oynat mesela şey soracağım bilmediğim için. Oynatmıyorsunuz, siz oynuyorsunuz, onlar şey mi yapıyor?
Oynuyor.
Ya şimdi şöyle, eğer iki kişi oynatıyor olsak, iki oyuncumuz olsa karşılıklı atarlar, ben yönetirim.
Bahis oynuyor bize.
Ama masada 10 kişi olacağını varsayarsan 10 kişinin birden zar atması mümkün değil.
Evet ya, yine iki kişinin oynaması lazım.
Herkesi de ikili ikili kapıştıramazsın. Çok fazla maça ihtiyacım var. Çok fazla çizelgeye ihtiyacım var onun için.
Hımm.
Biz şöyle yapalım bence kalabalık için.
Çünkü yani şöyle, aynı oranları iki kere üst üste oynatmayacağım.
Duygu Prime ile abone olmuş. Hoş geldin.
Çünkü aynı oranları iki kere üst üste oynatırsam 3 aşağı 5 yukarı kestirip bir yerlerden kısıp ihtimallerini artıracaklar.
Aynen.
Şöyle yapsak. Galibiyet, mağlubiyet, beraberlik. 2.5 alt, işte 2.5 üst.
Bence kafi gibi ilk başta.
Bence de öyle olsun bu arada.
Peki Şahap şöyle yapalım mı?
Diğer türlü çok kafa karışır.
Nasıl?
6 pozisyon değil de 4 pozisyon oynayalım mı? İlk yarı 2, ikinci yarı 2.
Çok az olur ya. Bence 6 daha iyi.
O da az be ya.
Hayır skorları da dahil edebilmek için diyorum.
6'da bile 2-2 zor skor çıkıyor. <clears throat> Yani şöyle bizim şu zamana kadar yaptığımız maçlarda 2 tane mine 2.5 üstü oldu zaten.
Bence 6'da iyi ya.
3 tane mine oldu yani. Genelde
4 tane
Bu arada
zaten alt bitiyor.
yaptık. 4 tane yaptık bu arada.
karşılıklı gol yok değil mi? Onu çıkaralım varsa da.
Onu çıkartalım. O biraz riskli evet. Sadece alt üst ekleyelim şeyin haricinde. Win-lose'un haricinde.
Bu arada şöyle bir şey yapabiliriz. Karşılıklı gol varın oranını 1.27 yaparız. Karşılıklı gol yokun oranını 14 yaparız. <laughs> Götü yene varsa karşılıklı gol yok oynasın.
Ya bir şey diyeyim mi? Yine her türlü bak KG var oynadığı zaman yani 5 koysa alıyor. Yani ne koyarsan koy alırsın ya.
Evet o riskli ya. Alt üst
Yani
Ya işte ya şöyle bak.
temiz bence.
%70 KG var olur gibi geldi bana çünkü.
Bak alt üst oynatmak, alt üst ya
Evet.
Aa 1600 olmuşuz.
da işte direkt maç skoru hani maç sonucu oynatmak ya da işte ilk yarı falan oynatmak tamam okey baktığında mantıklı ama çok fazla katılımcının olduğu oyunlarda mantıklı bunlar arkadaşlar.
O zaman bir dakika. Yeni abone hedefi geldi.
Yani atıyorum ben şu anda resmi bir bayi olsam ve 100.000 tane adam oynatacak olsam evet buradan para kazanabiliriz. Ama az kişinin oynadığı bir yerde herkes bir derse ve bir gelirse ebemizin amını görürüz. Direkt iki katını veriyoruz adamların yatırdıklarını. Öyle düşünün yani. Hani o yüzden skor oynatmamız gerekiyor kasanın kazanabilmesi için.
Yani Windows'da zaten evet.
Çünkü skorda sadece bir kişi bilecek. Skorda bir kişi bilecek. Geri kalan oynayanların çoğu yatacak. Bir tane skor oynayan adam parasını alacak. Geri kalanı kaybedecek. Yani biz şu anda kasayı düşünmek zorundayız. Hani oyunun kısa olması ya da kafa karıştırıcı olmamasını değil.
Haklısın o konuda da. İşte skorlar şey oranları yansıtacağımız bir yer olması lazım ki şimdi böyle 1-0'ın oranı şu, 2-0'ın bu, 3-0'ın bu, 1-1'in bu, 2-2'nin bu dersen o uzar.
Tamam. Şöyle yaparız. Bir WhatsApp grubu kurarız. Ben WhatsApp grubundan fotoğraf atarım.
O da olur.
O da olur.
Yani başka türlü yemez. Başka türlü ya da ben tek tek söyleyeceğim.
Ya bak bu oyun her türlü oynanır.
Diyeceğim ki herkes not defterini çıkartsın diyeceğim. Söyleyeceğim, yazacaklar.
Eğlenceli oyun çünkü.
Evet.
Eğlenceli oyun. Yani dün Saru abi buna çok sıcak bakmadı ama bu bence eğlenceli bir oyun.
<clears throat> Sen oynattın mı bir tur?
Ya ben ona çok ufak çıtlattım. O şey dedi. Bu çok da şey gibi bir oyun değil galiba falan dedi.
Altan,
Çok böyle kısa bahsettim.
Heh.
sen neden çıplaksın?
Şey şans getirsin diyor. Amına kodumun yeleğini yakacağım az kaldı.
He.
Bir şey diyeceğim bu arada bak bunu oğlum ana bunun turnuvası bile döner lan.
Döner.
Oy.
Ya Altan bak bu
Ama bunda bak şey değil bak. Millet onda şansını kendi belirler.
geliştirilmeye çok açık.
Hani ben Eylül'le oynadım ya biraz önce.
Evet.
Sallıyorum 8 kişi mi geldi? İkili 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 rövanşlı.
Aynen işte ben onu sormuştum.
Sonra
Tamam işte bu yapılabilir ama şöyle atıyorum bu akşamki etkinlikte yiyecek bir şey değil o.
Yok.
O mesela bir gün akşamüstü deriz ki arkadaşlar bugün turnuvamız var.
evet yok bu akşam için değil o.
Ondan sonra sizleri de turnuvaya bekliyoruz deriz. Güvendiğimiz adamları çağırırız. Gelirler kendi aralarında dönerler.
Altan şeye ne diyorsun? Delibal Champions League.
Vallahi o sıkıntı olur. UEFA orada laf ediyor sonra tatava yapıyor.
Çıkar mı?
Denediler onu. Onu denediler, tutmadı. Bir şey diyeceğim, bence bunu turnuvasını ya bu biraz böyle chill eğlenmelik güzel oyun
Ulan lan Champions League.
Evet, bence eğlenceli bu arada bu ya.
ama bence de eğlenceli.
Ben eğlendim daha demin.
Yani hem oynayanın eğlenceyi hem oynatanın eğlenceyi hem
Bileğine güvenen kazanır.
de büyük kitlelere hitap edecek bir oyun aslında baktığında bu. Ve bundan şöyle bir şey söyleyeyim. Şahap'a ben 3 oyun oynattım.
Burak Türk Kademir abone olmuş, hoş geldin. Teşekkür ederim.
3 oyunda da kasa para kazandı. 15.000 aldım mesela.
Evet.
Tertemiz.
Şahap başına aldı. Yani kasanın sürekli kazandığı bir oyun, öyle düşün. Zarar etme ihtimalimiz yok gibi bir şey.
Skorda öyle. Şöyle yapalım. Mesela şu an 5 kişiyiz değil mi burada?
Aha.
Evet.
Aşkım buradasın değil mi? Dalmadın gene tablete.
Evet, buradayım buradayım.
Tamam. Şu an bir maç oynayacağız Miko'yla. Hepimiz skor tahmini yapalım.
Tamam.
Oynamış gibi 5000'den.
Tamam o zaman hemen ben oranlarımı hızlıca söyleyeyim mi?
Bence
Yoksa siz direkt skora mı gireceksiniz?
Söyle bir tane.
skoru söylesinler, sen oranları söyle.
Yani tamam, okey. Şimdi şöyle
Başla Altan.
2-1 diyorum. Bu taraf.
Aston Villa, Manchester City.
Kaç şimdi 4 el mi oynatacaksınız 6 mı? Onu karar.
6 el.
Altan.
6.
6 mı?
Ben Steam değil mi?
6 pozisyon. Aynen. Sen City'sin, ben Villa'yım.
Tamam.
Ben yok 3-1 diyorum, 3-1.
Altan deplasman 2-1 dedi. 3-1 tamam.
3-1 deplasman mı diyorsun?
Düşeceğim düşeceğim. Evet.
Eylül'cüm sen ne diyorsun?
Ben
Golsüz desene Allah aşkına.
yok artık.
Mesela oynuyormuş gibi 5000'i bastınız, oynayacakmış gibi oynayın şu anda.
Bu arada Altan sen 3-1 deplasman dedin değil mi?
Evet.
3-1 deplasmanın oranı 7.41.
Güzel. 10 koyuyorum. 74 alıyorum.
2-1 diyorum ama Muko sana diyorum 2-1.
2-1 bana diyorsun.
Evet.
2-1'in oranı 4.06.
Kaç koyuyorsun?
10 attın 40 40 40 bin aldın diye.
Aşkım.
10, 10'a 40 alıyorsun aynen.
Tamam.
Aşkım.
Aşkım.
Ben çok hakim değilim ya.
Sayı söylesen ya.
Benim yerime Miko söylesin.
Tamam, aşkım da 2-2 beraberlik diyor.
Tamam.
4.52 oranı var.
Tamam.
Sen de 45 alıyorsun.
Tamam mı? 10.000'den girdiğinizi varsayıyorum.
Ha, aynen.
Tamam.
Şimdi Şahapçım
Bence 5000'den varsa.
Maça
Ya sen
şöyle
12.
hayatım yuvarlayalım diye onunla çarptık şimdi.
Tamam 10.
Şahapçım senin 5'te 3,
Sen niye tatlı canını sıkıyorsun?
Bilmiyorum. Tamam sus.
tamam mı?
Tamam.
Yani
Tamam, ben 5'e atıyorum zarlıyı. Sen
bir dakika, telefon.
Tamam.
Alo. Aleykümselam. Arabayı çekeyim, çıkacaksın mı? Tamam, okey. Hemen gelip çekiyorum arabayı. Ne demek?
kim o ya?
Mia'nın çok küçük bir işi varmış. Arabayı çekmemi istiyor. Çekip geliyorum hemen.
Tamamdır.